Bir yazar bir vaudeville yazıyor, bir piyes yazıyor Ankara'da. Yıl bin dokuz yüz otuz. Ve Atatürk'ü de davet ediyor. Atatürk sevinerek geliyor, oturuyor, izliyor. Yazın dünyasının üçkağıtçılığını anlatacağım size şimdi size. Atatürk'e dahi yapmaya kalktılar. İzliyor ama ikinci perdeden itibaren kızmaya başlıyor, köpürmeye başlıyor Atatürk. Kaşlar çatılıyor. Oyun bittikten sonra çağırıyorlar. Geliyor yazar. Bu, bu diyor piyesi sen mi yazdın diyor. Evet efendim diyor, ben yazdım diyor. Yani taltif alacak. Hayır diyor, sen yazmadın diyor. Bunu diyor Elon Dronge yazdı diyor. Sen ne zaman o piyesin kimin yazdığını öğren. Senin hayatın savaşlarda, çadırlarda geçti kardeşim. Sen ne zaman Fransız edebiyatını, kültürünü araştırdın kardeşim?